Selam. Ee, <laughs> kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu karantina günleri biraz sıkıcı geçiyor. Benim için öyle, şahsen sizi bilmem ama online dersler dışında pek bir şey bulamıyorum yapacak. İlk videomu izlediyseniz e, kaset ve plak topluyorum. Ama kaset biraz daha ön planda benim için. Çünkü kaset uğraşılabilecek bir şey. Yani plak da uğraşılabilecek bir şey ama kaset biraz daha üstüne düşünülebilecek bir şey. Ve YouTube'da pek bir içerik yok bununla ilgili. Kaset nedir, kaset nasıl çekilirle ilgili. Ben biraz kendim araştırarak, işte büyüklere sorarak falan öğrendim. İnternette de pek bir içerik yok aslında. Kaset öncelikle manyetik bir yüzeye kaydedilebilen, yani kasetler şöyle işliyor. Manyetik bir şeritten oluşuyor ve üstüne ses kaydedebiliyorsunuz birden fazla, ama ne kadar kaydederseniz kasetin e, kalitesi düşüyor. Bu da klasik bir şeymiş yani şahsen kalemle kaset sarmak tekrardan. Kasetler birden fazla kaydedilebiliyor dediğim gibi. Ama kalite düşüyor bir yerden sonra. Kasetler bildiğim kadarıyla dört çeşide ayrılıyor. kırk beşlik, altmışlık ve doksanlık. Bunlar ikiye bölünüyor. Her farklı yüzeye ses kaydedebiliyorsunuz. Farklı sesler kaydedebiliyorsunuz. Bir de özel plaklar var. Albümler. İşte özel şirketlerin çıkarttığı. Hop. Bu Star Wars The Phantom Menace'in albümü. Yani uzunluğu içindeki şarkılara göre ayarlanabiliyor. Eğer yani bir yerden sonra kendiniz de bu kasetleri açıp şeridini, uzunluğunu, kısalığını ayarlayabiliyorsunuz. Farklı teyp türleri var. Bir de teyp türlerinden bahsedeyim. Benim bir müzik setim var işte. Pick-up'ı var. iki tane teybi var işte. Buradan hem dinliyorsunuz, buradan hem dinleyip hem de kaydedebiliyorsunuz. A yüzeyinden çalan şarkıyı B kasetine de, B yüzeyindeki kasete de kaydedebiliyorsunuz. İşte plaktan çalanı, hmm, radyodan çalanı da kaydedebiliyorsunuz B yüzeye. Bir de küçük, zamanında taşınabilir Walkman'ler vardı. Bunların içine kaset koyup dinleyebiliyorsunuz. Radyo özellikleri de var. Ama kayıt özellikleri olanlar vardır bilmiyorum ama benim elimdekilerde kayıt özelliği olan yok. Biraz daha büyükleri var. Bunda kayıt özelliği var. Radyo, radyosu var. Radyosundan kayıt edebiliyor. Dışarıdaki sesleri kaydedebiliyor. Kendine dahili bir mikrofonu var. Bu şekilde bunlar var. Orta boylar. Bir de hop, böyle büyük boylar var. Bunun da dahili e, mikrofonu ve işte radyosu var. Radyosundan kaydedebiliyor. Mikrofonundan kaydedebiliyor. Kayıt özelliği bunda da mevcut.
Bir de kaset çekme muhabbeti var. Şimdi kaset çekme muhabbeti işte teybinizdeki kaset çekme özelliği varsa yapılabiliyor. Ve kalitesi de hani yine teybin kalitesine göre değişiyor çektiğiniz kayıt. kayıt. Şimdi şöyle bir olay da var. Müziğin üstüne yine ses çekebiliyorsunuz ama arada iki müzik birbirine karışabiliyor. Onun için ilk önce e, boş bir kayıt yaparsanız her zaman çok daha iyi olacaktır. Boş kayıt ne işte? Kayıt yapacaksın, sessiz bir ortamda duracak veya işte A U X girişi varsa A U X girişine hiçbir şey takmayacaksın. O boş ses kaydedecek. Ki bunun üstüne kaydedersen ses biraz daha kaliteli oluyor. Ben öncesinde işte doksan dakikalık bir kasetim var. Buna boş bir kayıt yaptım. Bir yüzünde şarkı var ama şöyle Aa, bitiyor. Tam tersi olacaktı. Burayı kestim. Hızlandırıyorum buraya. Evet. Üstünde bir kayıt var. Zamanında doksanlık bir kasete yapılmış. Bunlar hazır olarak satılıyordu zamanında boş kasetler. Rax firmasının işte doksanlık bir kaseti bu. doksanlık mı? Bu altmışlık galiba. altmışlık bir kasetmiş. Rax firması zamanında böyle kasetler çıkartıyordu. Bunu tekrar saralım. Ben bunu işte biraz önce boş ses kaydettim. Aslında kasetlere ses kaydetmek çok basit. İşte bir bilgisayarınız varsa. He, şu ayrıntıyı geçeyim, geçmeyeyim şimdi. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Kasetlerin şöyle netlerse buralarında çentikleri mevcut. Bu çentikler kırıldığı zaman kasete kayıt yapamıyorsunuz. Burada da kırılmış çentikleri var bakın. İçi boş ama bunun dolu. Bunları kırdıktan sonra kayıt yapamıyorsunuz ama buralara ben küçük kağıt topları sıkıştırıyorum. Şöyle kendimi netleyeyim. Tamam. Buralara şöyle küçük kağıt topları sıkıştırdığımız zaman tekrar kayıt yapabiliyoruz. Kasetimizi takıyorum. Bilgisayarımızda işte kendi yüklüyse dahili müziklerinden, işte YouTube'dan veya Spotify gibi, bir saniye dönüştürücüsünü takmayı unuttum.
Spotify gibi mecralardan kasetlere müzik kaydedilebiliyor. Hop, bunun değil. Şöyle kapatalım bunu. Spotify'ı açalım. Şu şekilde. Bunun gibi müzik setlerinde işte A U X, kaset çalar, işte pick-up için özellikler var. Burada da işte F M kayıtları için, F M frekansları, radyo frekansları için özellikler var. Bu boya nereden geliyor ya? <laughs> Neyse. Biz burada A U X seçeneğini seçiyoruz. Çalmak istediğimiz herhangi bir şarkıyı, ben şu e, Supertramp'ın False Overture galiba, telaffuzunu tam bilmiyorum. Bunu kaydetmek istiyorum. Rec tuşu ve kayıt tuşu ve oynat tuşuna basıp bekliyorum. Şu anda e, manyetik bantın girmesini bekliyorum. Manyetik bant girdi. Şarkımızı çalmaya başlıyoruz. Bunu kısarsanız o hala çekmeye devam eder. Bu aynı zamanda A U X'tan dolayı dışarıda veriyor ama sesi kapattığınız zaman yine kasete ses kayıt etmeye devam ediyor. Benim burada ses ve mikrofon ayarım var. Mikrofonu ayarlarsak çok daha iyi bir kayıt yapacaktır. Şu anda kayıt yapmaya devam ediyor. Biraz süre geçsin. Size tekrar göstereceğim. Biraz kaydetsin. Tamam. Yeterince kaydettiğim şu anda. Bunun değil. Durduruyorum. Kaydı da durduruyorum. Benim stop tuşum kayıttayken çalışmadığı için ikisini kaldırmam gerekiyor. Kaset tekrar başa sarıyoruz. A U X girişini çıkartıp tekrar kaset seçeneğini seçiyoruz. Başlatalım. Çok temiz kaydetmiş ya. Gerçekten çok temiz olmuş. Biraz ileri saralım. Çok temiz olmuş ya.
Neyse telif girmesin. Telif giriyormuş böyle şeylerde. Durduralım. <laughs> Bu şekilde kayıt yapabiliyorsunuz. Şu anda bulunmayan, basılmayan albümleri kasete bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz ilerleyen zamanlarda bir kasetin nasıl uzatılıp nasıl kısaltılabileceğini de gösteririm. Bir kaset çekeriz. Ben zaten yakında bir arkadaşıma kaset çekecektim. Aa, şarkı çıkarttılar. iki üç tane şarkıları var. Bir albüm yapmak istiyordum. Onu birlikte yapabiliriz isterseniz. Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize bugünlerde çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.